Evet, herkese iyi akşamlar. Hazır olduğumuz zaman bilgi verelim. Evet, başlıyoruz. Hocam, mücadeleyi değerlendirebilir miyiz?
Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle tabii bazı teşekkürler ederek başlamak istiyorum. Başta e, biliyorsunuz e, uzun zamandan beri sahaların hepsi çok büyük problem yaşıyoruz. Bütün sahalar, çimlerimiz maalesef Türk futboluna yakışır bir şekilde değil. Ama bugün Beşiktaş stadındaki çimi ve onunla beraber de taraftarlarına ayrı bir parantez açmak gerekir. İnanılmaz derecede takımını her durduğu, her pozisyonda destekleyen ve onları e, hücumsal anlamda iten bir taraftar topluluğu gördük. Ve çok keyifli bir maç oldu aslında. Baktığımızda beş atmışlardı geçen hafta ama biz bu hafta buradaki maçta defansif anlamdaki gerek disiplinimiz gerek oyun mantalitemizle beş tane pozisyon vermedik. Kadromuz eksik. Yaklaşık üçer aydan beri idman yapmayan beş altı tane futbolcumuz var. Daha yeni katıldılar. Milli maç bize tabii ki ilaç gibi gelecek ama ben Sivasspor takımı olarak oyun anlayışı, oyun disiplini, mantalitemizle sahada futbolu güzelleştirmeye ve futbol adına da oynamaya çalıştık. Beşiktaş takımını tebrik ediyorum. Avrupa kupalarında da başarılar diliyorum. Şu anda kanat problemimiz var. Bununla beraber eksiklerimiz var. E, elimizdeki kadro yapısıyla oyun anlayışımızı bu yönde tutmamız gerekiyor. Ve nitekim oyunu bu anlamda tuttuğumuzda evet e, Trabzon gibi, Beşiktaş gibi, hatta ligin e, normal şartlarda Eyüp'ü biliyorsunuz. Pendikspor'la ikisinin birleşiminden e, bir takım ordu, e, ortaya çıkmış durumda. Ve Kayseri deplasmanını, e, Kayserispor'u yenmiş olduk. Ve bu süreci en az hasarla atlatmak istiyoruz. E, tabii Beşiktaş gibi bir deplasmana geliyorsanız yaşayacaklarınız bellidir. Bugün dernek yasasıyla yönetilip de borcu olmayan Türkiye'deki tek kulüp Sivasspor'dur. Örnek alınacak bir kulüptür. yirmi beş yıl boyunca herkesin borçları ortada malum. Yani her olanın otuzar kırkar milyar borcu var. Ama Sivasspor'un yok. Sivasspor o yüzden hem dengeli gidiyor hem biraz belki şey gidiyor ama Sivasspor çok daha iyi durumlara geleceğini önümüzdeki haftalarda hep beraber göreceğiz. Oyun mantalitesi rakibe göre değişecektir. Oyun sistemimiz, geçiş oyunlarımız ve takım üzerinde oluşabilecek entropiyi de ortadan kaldırarak Sivasspor'u arzuladığı yerlere yavaş yavaş getireceğiz Allah'ın izniyle. Şimdi ben tabii görmedim onu. Ee, dolayısıyla bir e, Immobile biraz galiba e, agresifliği var. Kendi e, bu anlamda kendini tutan olduğu zaman biraz herhalde ikili mücadele girmeyi seviyor. Yapmaması gereken bir hareket olarak görüyorum orada. E, ama ben çok uzaktaydık. Olayı e, göremedim. Hakem de direkt önündeydi.
Birinci soruna gelince e, tabii biz geçen sezon ben geldiğimde devre arasından sonraki süreç içerisinde otuz dört puan topladık. Elimizde Rey Manaj gibi çok değerli bir santrforun olması, oyun sistemini değiştirerek özellikle, çünkü elimizdeki kadro yapısında e, yaş ortalaması Avrupa'nın en yükseğiydi. Buna rağmen Rey Manaj açıkçası tek başına ona hiçbir yerden top getirmeden yirmi iki tane gol attı. Şimdi Rey Manaj'a e, sağdan soldan e, ve arka taraftan herhangi bir şekilde ya da e, oyun kurucu, kurucu anlamında pas getirebilsek çok daha farklı olabilirdi. Şimdi elimizdeki kadroya göre tabii bunları yaparak süreci hep yönetmeye çalıştık. E, böyle olunca da hem e, bu sezonda aynı sıkıntımız var ve adam almaya çalışıyoruz. Şu anda bizim kenar adamlarımızın sakatlığı var. Görüştüğümüz kenar adamlarıyla bir türlü anlaşma yapamadık ama oyun sistemi değiştiğinde kenar varyasyonlarımızı da işin içine dahil ettiğimizde daha farklı bir Sivasspor gelecek. on sekiz hafta dinlenmiş takımlara karşı oynasak da kime karşı oynarsak oynayalım, biz Sivasspor olarak rakibimizin kim olduğu değil, oyun mantalitemizle, savaşma ruhumuzla ve kazanma arzumuzla hep sahada olacağız.